Girişimcilik ekosisteminin en değerli kaynaklarından biri kurucularla yapılan röportajlardır. Bu röportajlar sayesinde işin başlangıcından itibaren karşılaşan zorluklar, alınan kararlar ve gelişen vizyonlar derinlemesine incelenir. Kurucuların kişisel hikayeleri, motivasyonları ve stratejileri girişimcilik yolunda olanlara ışık tutar. Aynı zamanda sektör içi trendler ve inovasyon süreçleri hakkında da önemli bilgiler verir. Bu yazıda kurucu röportajlarının girişimcilik dünyasındaki rolü ve sunduğu fırsatlar detaylı bir şekilde ele alınacaktır. bir. Başlangıç hikayeleri. Kurucu röportajlarının en ilgi çekici bölümlerinden biri, girişimin nasıl başlandığını anlatan hikayelerdir. Bu bölümde çoğu zaman bir ihtiyacın fark edilmesi veya bir problemin çözülmesiyle doğan iş fikirleri ortaya çıkar. Kurucular genellikle kendi yaşam deneyimlerinden yola çıkarak benzersiz çözümler üretir. Bu samimi anlatımlar, okuyuculara iş dünyasına dair gerçekçi bir perspektif kazandırır. Başlangıç hikayeleri, girişimcilik sürecinin ilk adımlarını anlamak için çok kıymetlidir. iki. Risk alma ve cesaret. Girişimcilik belirsizliklerle dolu bir yolculuktur ve bu süreçte risk almak kaçınılmazdır. Kurucu röportajlarında risk alma kültürü ve cesaretin önemi sıkça vurgulanır. Kurucular büyük risklerin büyük ödüller getireceğini bilir ancak bu riskleri hesaplı bir şekilde yönetir. Bu röportajlar cesaretin yanı sıra stratejik düşünmenin ve kriz yönetiminin nasıl birleştirileceğini gösterir. Okuyucular kendi risk algılarını geliştirmek için bu deneyimlerden faydalanabilir. üç. Finansal yönetim ve kaynak bulma. Kurucu röportajları, finansal yönetim ve kaynak bulma süreçlerine ışık tutar. Girişimcilerin sermaye arayışları, bütçe planlamaları ve nakit akışını sağlama yöntemleri detaylandırılır. Özellikle başlangıç aşamasında finansal disiplinin önemi anlatılır. Ayrıca yatırımcı ilişkileri, fon toplama stratejileri ve finansal krizlerin aşılması gibi konular da ele alınır.
Bu bilgiler, girişimcilerin kendi finansal stratejilerini oluşturmalarında rehberlik eder. dört. Ürün ve hizmet geliştirme süreci. Bir girişimin başarısı sunduğu ürün veya hizmetin hikayesiyle doğrudan ilişkilidir. Kurucu röportajlarında ürün geliştirme süreçleri, prototip oluşturma ve müşteri geri bildirimlerinin nasıl değerlendirildiği anlatılır. Yenilikçi fikirlerin somut ürünlere dönüşme aşamaları ayrıntılı şekilde paylaşılır. Ayrıca pazar ihtiyaçlarına uygun çözümler üretmenin önemi vurgulanır. Bu sayede okuyucular ürün geliştirme yolculuğunun zorluklarını ve başarı faktörlerini öğrenir. beş. Müşteri odaklılık ve pazar analizi. Başarılı girişimler, müşterinin ihtiyaçlarını doğru analiz eden ve onlara değer katan iş modelleri oluşturur. Kurucu röportajlarında hedef pazarın belirlenmesi, müşteri segmentasyonu ve pazarlama stratejileri detaylandırılır. Müşteri geri bildirimlerinin ürün ve hizmet geliştirmeye etkisi sıklıkla ele alınır. Bu yaklaşımlar girişimlerin sürdürülebilir büyüme aşamasında kritik rol oynar. Ayrıca pazar trendlerini takip etmek ve değişime hızlı adapte olmak vurgulanır. altı. Liderlik ve yönetim yaklaşımları. Kurucu röportajları, girişimcilerin liderlik tarzları ve yönetim felsefeleri hakkında önemli bilgiler verir. Ekip koruma, motivasyon sağlama ve çatışma yönetimi gibi konulara değinilir. Başarılı liderler ekip üyelerini destekleyerek onların potansiyellerini ortaya çıkarır. Röportajlarda liderlik becerilerinin geliştirilmesi ve organizasyonel kültürün şekillendirilmesi süreci de açıklanır. Bu yönüyle liderlik yaklaşımı girişimin başarısında belirleyici bir faktördür. yedi. Teknoloji ve dijital dönüşüm. Teknolojinin hızla geliştiği günümüzde girişimciler dijital dönüşüme uyum sağlamak zorundadır. Kurucu röportajlarında teknolojik altyapı yatırımları, dijital pazarlama ve veri analitiği gibi konular işlenir. Teknolojinin iş süreçlerine entegrasyonu, rekabet avantajı yaratmada önemli bir rol oynar.
Ayrıca dijitalleşmenin getirdiği fırsatlar ve zorluklar detaylı şekilde paylaşılır. Bu bilgiler girişimcilerin teknoloji kullanımını daha etkin hale getirmesine yardımcı olur. sekiz. İnovasyon kültürünün yaratılması. Başarılı girişimler sürekli yenilikçi olmayı teşvik eden bir kültür oluşturur. Kurucu röportajlarında inovasyon süreçleri ve yaratıcı düşüncenin nasıl desteklendiği anlatılır. Ekip içinde fikir alışverişi, deneme, yanılma ve öğrenme döngüleri bu kültürün temel taşlarıdır. Röportajlar, yenilikçi yaklaşımların girişimlerin büyümesine nasıl katkı sağladığını gösterir. Bu sayede inovasyonun sadece teknolojiyle değil, iş yapış biçimleriyle de ilgili olduğu anlaşılır. dokuz. Zorlukların aşılması ve dayanıklılık. Girişimcilik yolunda karşılaşılan engeller, başarıya giden yolda önemli dersler içerir. Kurucu röportajlarında kriz dönemleri, rekabet baskısı ve pazar dalgalanmaları gibi zorluklarla nasıl başa çıkıldığı anlatılır. Dayanıklılık ve esneklik bu sürecin olmazsa olmaz özellikleri olarak ön plana çıkar. Röportajlar, başarısızlıklardan öğrenmenin ve pes etmemenin önemini vurgular. Bu deneyimler, girişimcilerin karşılaştıkları zorluklara daha hazırlıklı olmalarını sağlar. on. Geleceğe yönelik planlar ve tavsiyeler. Kurucu röportajları, girişimcilerin geleceğe dair vizyonlarını ve planlarını da ortaya koyar. Yeni pazarlar, ürün geliştirme hedefleri ve sürdürülebilir büyüme stratejileri paylaşılır. Ayrıca genç girişimcilere yönelik tavsiyeler ve öneriler röportajların önemli bir parçasıdır. Bu perspektifler, girişimcilik yolculuğuna yeni başlayanlar için yol gösterici olur. Gelecek planları, girişimin uzun vadeli başarısı için önemli bir rehberdir. Kurucu röportajları, girişimcilik dünyasının canlı ve özgün bir aynasıdır. Bu röportajlar sayesinde gerçek yaşamdan öğrenilen dersler ve tecrübeler paylaşılır. Girişimcilerin karşılaştığı zorluklar, aldıkları kararlar ve ulaştıkları başarılar yeni nesil girişimcilere yol gösterir. Ayrıca kişisel hikayeler ve stratejiler girişimcilik yolculuğunu daha anlaşılır ve erişilebilir kılar. Sonuç olarak kurucu röportajları girişimcilik kültürünün gelişmesine ve güçlenmesine büyük katkı sağlar.